Ee, öncelikle kuzu postuna girmiş bu canavarların, bu FETÖ terör örgütünün, bu şerefsizlerin yaptığı bu darbeyi kınıyorum. İlk gecede duyar duymaz da aynı şeyi söyledik. Şimdi aynı şeyi söylüyoruz. Bu milletin kimliğiyle, bu kim, milletin mayasıyla kimse oynayamaz. İlk gece duyduktan sonra halkımıza, halkımızın haberdar olması, Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın halkı demokrasiye sahip çıkmaya çağırmasından sonra ilk günkü heyecan gibi bugün beşinci gece olmasına rağmen biz Eleşkirt'te irademize ve demokrasimize sahip çıkarak bu nöbetimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu demokrasi mücadelesinde şehit düşen iki yüz sekiz kalbimizde, yüreğimizde ebediyen yaşayacak olan şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah onlara Peygamber Efendimiz, peygamberler makamından sonraki en büyük makamı nasip etmiştir. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Bugün Başbakanımızın da açıkladığı gibi Beştepe'nin yanındaki ormana şehitler orman parkı olacağını ebediyen de yaşayacaklardır. Türk milleti bunları asla unutmayacaktır. Ama Türk milleti bu demokrasi düşmanı, bu devletin düşmanı, bu milletin düşmanı olan bu FETÖ terör örgütünü de, bu şerefsizleri de, bu haysiyetsizleri de inan hiçbir zaman için yaptıkları kötülükleri unutmayacaktır. Biz Eleşkirt olarak irademize sahip çıkıyoruz. Ben ilk geceden bugüne kadar gerek gündüz gerek gece halkımızın bu demokrasi nöbetine gösterdiği büyük katılımdan dolayı herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ee, hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili, Türk devleti ile ilgili bir hesaplar içine girmesin.
Bugün İstanbul Emniyet Müdürü koltuğunda o oturacaktı. Mithat Aynacı'nın alenen deşifre olduğu bu görüntü işte o kalleş kalkışmanın hemen öncesinde kayda geçti.
Biz Allah'ın izniyle tarihte bu tür büyüklükleri çok aştık. Gazi Meclisimizde
Polislere teslim olmalarını ve meydanlardan çekilmelerini söylüyordu.
Başkomutanımız Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la, Başbakanımız Binali Yıldırım'la, hükümetimizle, milletvekillerimizle, Türkiye'nin yetmiş dokuz milyonuyla bu badireleri de Allah'ın izniyle aştık ve aşıyoruz.
Ama ne acıdır ki onun da üstünde aynı kıyafet, yani polis üniforması vardı. Ancak tüm arkadaşları gibi o da vatanının değil, Pensilvanya'daki çete liderinin hizmetindeydi. Meslektaşlarına geçen diyalog saniye saniye cep telefonuna böyle yansıdı.
Hiç kimse yabancı uşaklığı yapıp bu ülkenin e, e, yükselişini, bu ülkenin büyümesini engelleyemez. Şunu çok iyi bilsinler ki yetmiş dokuz milyondan bir Kalıncaya kadar bunun mücadelesi devam edecektir.
Polis kısa süre sonra darbeci bir asker olarak çıktı ve İstanbul Emniyetini basmak için yanındakilerle birlikte binanın önüne geldi.
Çünkü yolumuz hak yoludur. Çünkü yolumuz bu ülkenin çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma çabasıdır.
Ancak halkın direnişi ve kahraman polislerin onları bozguna uğratmasıyla hayalleri suya düştü.
Türkiye büyüyor, Türkiye gelişiyor. İşte gördünüz, bu badirelere rağmen ekonomi sıkı sıkı çalışıyor.
Paralelci olduğu gerekçesiyle açığa alındıktan sonra paralel yargı marifetiyle göreve iade edilen Mithat Aynıcı, bir dönem omuz omuza çalıştığı sivil polisler tarafından tanktan
Hiç kimse heveslenmesin. Allah tüm kötülerin belasını versin.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
çıkarılarak nezarete kondu.